Şimdi bir level'da Allah yine haritam bozuldu oğlum. Bu nasıl oyun? Haritam bozuk. Haritam bozuk, oyun oynuyorum. Riot. Selam arkadaşlar, kanalıma bir kez daha hoş geldiniz. Bugün size Top Lane'in canavarlarından bir tane çekiyorum. Top Lane Tristana'ya hoş geldiniz. Karşımda Spellbook'lu Canon var, o da tutuştur, ben de tutuştur. Bakalım kapışabilecek miyiz? Girdiğim ürünleri şu an ekranda görüyorsunuz. Yanımda da Utku var. Prem bu maç Jungle'ın oynuyor. Hoş geldin Utku.
Ey yok, hoş buldum.
Evet, Utku'yu da tanıttığımız üzere artık videolarda duolarımın sesini açacağım arkadaşlar. Konuştuk sizde, siz de öyle istediniz. Bu video özel sizden bin like istiyorum. Kanal geriye doğru gidiyor ama sizin like'larınız, Fiora videosu çok güzel like gelmiş. Queen'e de iyi geldi sanırım. Like'larınız yukarı doğru çıkıyor. bin like atarsanız, bir de ekstradan yorumları patlatırsanız en güzel yerlerinizde öpüyorum. Let's go.
Sahiplenmek değil, vazgeçebilmek seni yüceltir.
Bir görüntü ayarlarıyla oynuyorum. La haritam bozuk, ben böyle mi oynayacağım oyunu? Lan düzelt Riot şunu. Arkadaşlar böyle oyun nasıl oynayacağım bilmiyorum ama yani haritam bozuk oynuyorum. Riot'un düzeltmediği bir hatadan dolayı haritam bozuk. Evet, haritasız oyuna hoş geldiniz arkadaşlar. Yine bug'lı Riot Games oyunumuz sağ olsun. Ya LoL, LoL'le ilgilenmiyorlar artık herhalde. Bu, bu nedir ya? Yani bizim canımız ciğerimiz olan Riot Games niye böyle şeyler yapıyor? Hemen bakın iki level olup atladım. dört tane vuracağım. Pat fazlayı vurdum. Bir tane daha vurdum. Hatta Ignite'ım da var. Birazdan keseceğim. W'm geldi. Adam şu an W'mun geldiğini bilmiyor. Biliyordur belki de. Bir tane itleyecek, güzel. Flash'ını aldığımıza göre birazdan keserim. Kanka bunun flash yok ama ben haritayı göremiyorum kanka. Adam bir yerlerde görürsen söyle, tamam mı bana? Yani haritam çok kötü kanka.
Tamamdır.
Onu söyleyeyim. Moraller bozuk iyice, emin ol yani ona. Şöyle ben lane'in üstüne iteceğim. Bir de base atmam lazım. Benim potum yok. Adamın da potu yok ama.
Muhtemelen Red Ormanı'nda Diana.
Tamam. Ama ben yani ölebilirim gelirse. Sorun yok. Ben burayı ittirip bir çıksam mı geri? Ya da adamın şurada pusup üstüne atlayayım ben. Dur bakayım, ben adamı keseceğim şimdi kanka. Adam üç olacak ama beyler ben bir can yenilersem. Aslında sen de gelebilirsin buraya. Dur bakayım. Diana'yla karşılaşırsan ben uzaktan kayıtlarım bunları.
Yakınım evet.
Aa, Diana şurada kanka, şurada.
Diana mid'e gidiyor.
Scuttle'a gidiyor ama ben bunu kesebilir miyim atlasam bilmiyorum. Bu pushlamak için E atarsa arkadaşlar buraya üstüne atlayacağım. Zaten flash'ı yok. Pushlamak için E atmasını bekliyorum ama atmıyor ya. Niye atmıyor acaba? Oğlum benim burada olduğumu bilmiyorsun. Atsana E'ni pushlamak için. Allah Allah, adama bakar mısınız? Ne sabırlı oynuyor ya. Lan ben elli kere pushlamak için E atmıştım. Ee, atmayacak galiba. Yok, hiç atmayacak. Hiç oralı değil. Hiç oralı değil.
Yuvarlanabilirim iki saniye.
Ben buna yuvarlandım kanka. Senin yuvarlanmana gerek yok.
Hop tak tak hop tak.
Girerim ben. O da olur.
Tamam.
<laughs>
Tamam tamam tak tak arkadaşlar, gördüğünüz gibi top lane Tristana böyle tak tak atlayıp serseri mayın gibi çıkabiliyorsunuz. Delirdim. Yani delirdim, kestim adamı. Hesap gold dört bu arada. Yani daha farklı hesapta video çekiyordum ama hero olmadığından dolayı hesap değiştirmek zorunda kalıyorum sürekli. Hemen base attım. İtem olarak savaş çizmeleri alacağım. Sonra Kraken'li Mraken'li güzel bir boyutta adamın işlerinden geçeceğiz. Kraken'e gerek var mı bilmiyorum ama bakarız. Bu arada arkadaşlar videolarda diyorsunuz jungle'la duo giriyorsun. Ben tek başıma da zaten adamı eziyorum. Hani jungle'la alakası yok ama Utku biraz sapık bir adam. O yüzden gelmek istedi. Tamam gel kanka.
Ben takıntılıyım. Benim sıkıntılarım var.
Takıntıları var yani. Sıkıntıları var. Ben biliyorum, tanıdığım için öyle dedim. Hop tak hop aldık kili. Tamam. Lane'i itsem mi dondur ya. Tristana'yla da lane dondurmak ne bileyim ya. Sıkıyor beyler. O yüzden ittireceğim. Normalde dondururdum bu wave'i başka çar olsam ama Tristana'yla lane donduran vurduruyordur. Onu da söyleyeyim ben size.
Oha, ne diyor?
Hemen şurayı da itelim.
Doğru.
Ben Kraken almayayım galiba. Rüzgarın detaylı. Normalde Kraken Tristana'ya en iyi giden item. Çünkü çok güzel üç tane vuruyor ama herhalde bu maç hiç tank yok. Ama yine de alabilirim bence ya. Değil mi? Ne alayım sence Utku?
Ben Gale Force oynamayı seviyorum ama sana kalmış. Ölümsüz kalkan yayı alanlar da var.
Ya o da güzel ama şöyle bir olayı var Kraken'in. Sürekli Q açtığı için üç tane hızlı vuruyor.
Doğru. Ama benim oyun stilim Gale Force'a daha yatkın. Bu tamamen oyun stili.
Ya ben hepsini oynuyorum kanka. Bize, bizim oyun stilimiz fark etmiyor, anladın mı? Hani bam güm giriyorum, fark etmez.
Takıl o zaman.
Dur bakayım. Ben canım ne isterse onu çıkacağım. Ya bu maç doğrusu Gale Force aslında. Çünkü karşıda tank yok. Yani öyle bakacaksınız. Karşıda tank varsa Kraken, yoksa Gale Force. Yani doğrusunu ben size söyleyeyim. Doğrusu Gale Force. Benim ne çıkacağım önemli değil. Gale Force dediğimizde rüzgarın hiddeti. Belki İngilizcesini bilmeyenler vardır. Bakın son vuruşu tak adamı da patlatmaya çalışıyorum. Güzel. Manam olsa ben bunu yerim ya. Manam yok ama. E niye manam yok bilmiyorum. Manamız bitti. Diana ne tarafta kanka biliyor musun? Peki bir fikrin var mı ona dair?
Göstermedi kendisini.
Kanka benim haritada zaten görmek imkansız yani. Sen onu görürsen söyle.
<laughs> Olur.
Kanka çok kötü gerçekten. Yani arkadaşlar bu harita bug'ını bilmiyorum ama vallahi en son söveceğim. Bu nasıl bug'tır ya? Diana gördüm gördüm. Kanka bak.
Mid'de sana doğru geliyor, evet.
Gördüm gördüm. Mid mi? Hayır, Diana mid'de.
Diana mid'deydi aynen.
Ben de mid bana doğru geliyor sandım ya. Tamam, ward'umu attım.
<laughs> Yok.
Gelse de bir şey yapamaz. Bu Canon bak nasıl oynuyor. Ha, Diana gel koçum. Kanka ward'umu kesiyorlar. Jungle diff arkadaşlar, ward kaybettik. Bir daha gelecek. O Diana bir daha gelecek arkadaşlar. Çünkü scuttle yok galiba. Yani haritadan anlayabildiğim kadarıyla scuttle yok. O yüzden bir daha gelecektir. O yüzden geri duruyorum. Manam yok. Manam olsa var ya. Aslında yüz yirmi iki yüz yirmi manam olsa keserim ben bunu. Sadece iki yüz yirmi mana istiyor. iki yordulun V C'si şuradan da vuralım. Dur bakayım, iki yüz yirmi manam olursa keseceğim. Bekliyorum. iki yüz yirmi yok. Buraya bir Diana kabarıyor gibi ya. Bu çok agresif oynuyor. Diana burada olabilir. Aa, Zed'e de ses söylüyor. Ben buradayım. Tamam tamam tamam. Güzel, girmeyeceğim. Evet, burada Diana kabarıyor bana ya galiba. Ya da sabahtan beri burada bekleniyor. Şu an geri çekildi bu adam. Olmayabilir şu an. iki yüz on mana, iki yüz yirmi olduğu an kill alıyoruz. Bir daha W atamam ama bir kez atabilirim. Mana yetmez ikinciye. Diana herhalde gelmekten vazgeçti çünkü bunun oyunu tekrar geriledi. O zaman selamun aleyküm.
Aa, bitkinlik almış lan. Spellbook'tan bitkinlik almış. W basamıyorum. E kanka sen ne yapıyorsun? Kanka bitkinlik tutuşturu vardı. Neyse önemli değil. Manam yok, ben bunu kale almıyorum. Lan bir tane vursam ölecek aslında da yok. Tamam ben buraya vuracağım. Umurumda değilsin. Tristan'ım lan Diana geliyor. Dındırı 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 rı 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 rı. <laughs> Arven de şarkı söylediğimi duyunca gelmiş kanka. Bana bir şey yürüyor mu? Bana kabaran bir şey var mı söyle.
Bana middeki adam öldü.
Tamam. Bana kabaran o zaman bir şey yok. Buradan dümdüz kanka. Nasıl kaçtığımı görsek kafayı yersin. Dındırırırırırırı. Tamam dur dur. Arven bazıları demiş ki arkadaş Arven'i zorla kucağına alıp ya videoya çıkartıyorsun demiş. Bakın olay bu. Olay bu yani. Ben zorla almışım Arven'i kucağıma. Öyle diyor bazıları. Gel bebeğim gel. Arkadaşlar Arven için bir beğeni var mı peki? Hani bazen bin like'ı zor geçiyoruz. Lan bu Arven özel gelmez mi iki bin like lan şu tatlı kedişe? Değil mi aşkım? Öpücük tamam. Bu tatlı ah çizme çizme beni çizme. Bu tatlı kedişe iki bin like gelmez mi ya? Ben bu kedişe beş bin like bile atardım sizin yerinizde olsam. Şu an hala like atmayanlar utanın kendinizden. Yorumları da bekliyorum arkadaşlar. Let's go.
Diana mavimi çalmış.
Kanka o Diana'yı var ya zaten dudağımı yaladı Arven kanka, öpüldüm yani. Ben size diyeyim hep öpüyor beni.
<laughs>
Her gün böyle ya bu aralar. Dudak fetişi oldu Arven'de. Evet bir daha W'm gelecek.
Gelebilirim ki ona.
Tamam gelmene gerek bile yok. Şöyle şunları da patlatalım. Ama lan.
Asit alayım bari ya.
Al hadi al. Bıraktım asisti.
Asit.
Tamam.
Hah. <laughs>
Arkadaşlar zaten kesmiştim bakın onu yani. Sonra demeyin ki jungle geldi de kestin. Oğlum kestim, asist bıraktım adama. Ağlamayın. Tamam, bazıları beni çıldırtıyor arkadaşlar. Sanki normalde adamları kesemeyeceğim gibi. Jungle geldi de kesti. Şöyle de yaptım, böyle de yaptım. Ama şu harita lütfen düzelsin. Ben bir görüntü ayarlarıyla oynayayım, belki düzelir. Ne açayım kanka? Renk körü modu açayım. E dondu oyun. Ay gelmiyor.
Haritanın boyutunu değiştir bakalım ne olacak.
Eee...
Yemiyor mu?
Kanka dur, oyun dondu, oyun dondu. Ha, yok kanka değişmiyor. Ya böyle oynayacaksın diyor Riot bize arkadaşlar. Böyle oynayacağız oyunu. Yapacak bir şey yok. Riot baba bilir. Ya bug'lı bir şekilde League of Legends oynamak artık alıştık zaten. Şurayı da ittirelim. Tamam güzel. Bu arada Tristana kule avcısıdır. En önemli özelliği budur. Bayağı hızlı kule avlar. Tak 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 ben üç sıfırım ama takım niye dokuz yedi? Sen o Akşan'a bak, Akşan. Akşan ne yapıyor? Akşan'ımız iki ikiymiş. Güzel. Ben Akşan intleyecek diye ortaya iddia bile koyardım. Çünkü başta çok kötü konuştu ama intlemiyor. Bot lane'imiz mi? Evet. Vayne alınmışsa arkadaşlar o bir oyunda bot lane'i özellikle intliyor. Neyse Gale Force'a da az kaldı. Kennen buradan plate alamadı. Bunu almak için gelebilir. Ama plate'e gelirse ölür bu. Yok gelmedi plate'e. Plate'i de, plate de mezara gitti. Kennen'da spellbook olduğu için biraz kötü oluyor. Bir, daha demin bitkinlik tutuşturla girdi bana, yine kesemedi. Artık kesemez zaten beni.
Ben şurayı pushlayacağım hemen. Kritiği de aldım. Tak tak krit atmak için. Şunu da tak tık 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 tık. Tamam, bir tane kaçırdık. Güzel. Şimdi ben kuleye abanayım biraz. Ya kule plate'leri beş mi ya oğlum, haritama bakar mısın? Böyle oyun oynayacağım ya. Kanka var ya yani. Drake gitti bizden de, okey. Kabul edilebilir. Arkadaşlar ilk Drake tamam. Hop tak. Tristana böyle giriyorsa Tristana'ya ben de çıkarım W'ye. Kanka tutuştur yok.
Peki yok mu gelmem? <laughs>
Geldin geldin. E'si de yok. Tutuştur da yok. Oo yıl.
Aa, şifa bastı.
Tamam. Oo lan. Öldü mü? Tamam öldü, güzel. Tamam. Arkadaşlar ah be. Neyse ilk kuleyi ben alırım kanka. Güzel oldu benim için. Şu an Kennen kanka sövüyor sana, biliyorsun değil mi? Gördüğünüz gibi çok rahat tek elle kestik yani.
Ha.
Nunu gelince Nunu böyle tık tık yakalıyor. Sizin de böyle jungle duolarınız varsa çağırın taptan ama oyunu taşımanız lazım bakın arkadaşlar. Şimdi Utku bana geliyor ama ben oyunu taşıyamazsam lose yeriz. Ben onu söyleyeyim. Çünkü Nunu hani o kadar tek başına taşıyabilecek bir işleve sahip bir char değil. O yüzden lose yeriz. Hani Nunu gankini atar ama bize bırakır maçın late'ini. Gank char'ı. Late'i de güçsüz demiyorum ama bir gidip de mesela on sıfır Tristana değil mesela yani. O da Tristana hata yaparsa zaten ama çöp olur zaten. Ya yedi kere biliyorsunuz zaten. Vezir de yapar, rezil de eder mantığından yani. Şimdi hemen base atalım. Gale Force bitti. Kennen ne yapıyor? Beni arıyor oralarda. Kennen ward attı şuraya. Onu gördüm duruşundan. Duruşundan anlayabiliyorsunuz. Gale Force bitti. Şimdi ne alalım? Gale Force'tan sonra ne alalım bakalım. Gale Force'tan sonra aslında ölümsüz kalkan yay çok kişi almış ya. Ölümsüz kalkan yay mı yapsam kanka? Hadi ben ölümsüz kalkan yay yaptım. Chat hadi Gale Force almadım. Birden sizi şaşırttım. Ölümsüz kalkan yay Runaan yaptım. Herkes bu build'i yapmış. Lan bu Kalista build'iymiş. Durun durun durun. Ay yapmamış yapmamış. Gale Force alıyorum. Arkadaşlar yanlış build'e baktık. Şimdi Gale Force'dan sonra fırtına biçen veya hayalet dansçı alacağız. Hayalet dansçıyı durduralım. Yanlış build'e bakabilirsiniz arada. Sorun yok. Biz bir daha bakalım Tristan'a, emin olalım. Evet arkadaşlar doğru biliyorum. Kraken veya Gale Force alıyor. Ben bildiğimi unutuyorum. Sonra hayalet dansçı, sonra ebedi yapıyorlarmış. Onu da dipnot olarak ilgilendireyim size. Şimdi ne yapacağız? Top lane'de artık iki v bir keseriz. Gale Force'umuz var. Hayalet dansçı bitmek üzere. Ama şu Kennen'ın kronometresi var. Sen de alameti mide saldın. Diana'yı nerede gördün kanka? Benim harita bok gibi. Affedersiniz ama arkadaşlar gerçekten bok gibi. Hani böyle haritada oyun oynuyorum.
Dayanamıyorum.
Bu nasıl bir haritadır? Kanka sizi tık araya götürdü Diana galiba.
Çok iyi geldi ya.
Oo, ultisi var mı? Ultisi yoksa ben bunları birazdan gömerim.
İkisinin de ultisi yok.
Tamam ben o zaman bir kuleyi aldım önce. Tristana'da arkadaşlar oynuyorsanız tak tak vurdunuz. Kule zaten hızlı da vuruyorsunuz. Kule düştü bile. Gördüğünüz üzere direkt düşüyor. E olsa girerim tabii. Kendi E'sini de harcadı, artık bana girme şansı da yok. Hatta ben ona gireceğim birazdan. E'sini harcadığı için çaresiz o Kennen. Tamam attım daha fazla damage yememek için. Allah doğru kronometresi vardı. Güzel, artık kronometresi yok en azından. Şuradan çıkalım. Burada güzel bir oyun yaptık. Galiba karşı jet birazdan çıkacak ama benim harita çok kötü gerçekten ya. Şurada pussam. Bu Kennen bir wave daha ittirdiğinde onu kessem olur mu acaba? Gelir mi? Geleceğini zannetmiyorum ama ben base atayım. Ha, red çıkıyor. Onu alabilirsem aslında bayağı iyi. Bizim bot lane ölmüş. Aa Zed burada. Zed'in burada ne işi var? Allah'tan base atmışım kanka. Zed beni Benim peşimdeymiş Zed. Hemen biz de şu red'i alalım. İlk kuleyi zaten biz almıştık. Cannon burada. Dur Cannon'ı keserim ama ya şimdi tek de yiyebiliriz. Bence base atalım ya. Ya da dur ya. Korkanın korkanın çocuğu. Ha E'sini de kullandım. Tamam şimdi tek atarım. Tak tak tak. Tak hop bay bay. <laughs> O da flash attı bir de. <laughs> Adamı çok güzel öldürdük. Adam şu an tırlattı kafayı ya, tırlattı. Ben bunu da kestim. Hemen base'imi atıyorum. Çok rahat bir şekilde. Onu da kestik. Hayat dansçımız bitti mi? Bitti o da. Artık çok güçlü bir Tristana izleyeceksiniz. Ama hayat dansçıyı da aldık. Bundan sonra bir ebedi alıyoruz. Tak tak vurmaya devam. beş sıfır sıfırız ama Zed seriye bağlamış. Onu hiç sevmem. Zed'i kasmış, Zed'i sevmem. Neyse. Utku geliyorum kanka ben oraya. Önümde durursan hepsini keserim ama artık sen de kalmadın galiba. Aha kaçtın, güzel.
Yok.
Olsun olsun, N T diyelim.
Ah be.
Yani ben bunlar benim gücüm bilmiyorlar daha. Ama şu Zyra'nın böcekler beni bayağı bozuyor. O canını fulllemiş Diana. Gale Force'um var, sorun değil. Ama Diana da gaza gelmiş oradan. Öldü o. Biri öldü ama diğeri de yapacak bir şey yok. Güzel. En azından altı yüz gold aldım ondan. Word. Word benim için. Ben kasıyorum. Bir de ebediye gidelim. Sonrasında halledeceğiz. Utku'yu önümüze koyacağız. Baba gibi tanklasın, biz de vuralım. Bu arada arkadaşlar videoları izleyenlerin çoğu kişi bildirimleri açmamış olarak görüyorum. Alttan da bildirimleri açarsanız. Çünkü çok az kişiye bildirim gidiyor. O yüzden videolar az izleniyor. Bildirimleri de açarsanız sevinirim.
Haritan düzeldi mi?
Aa haritam güzel. Oha dedim lan. <laughs> Tam dediğin saniye kanka. Tam dediğin saniye düzeldi. Oha lan oğlum hile mi yapıyorsun Utku?
<laughs> Yok.
Lan tam dediğin saniye. Bu adam T P atıyor.
Harita değişti ya. İki ejder alınınca.
Ha iki ejder alındıktan sonra düzeliyor değil mi? Aa o harita gel gel bak kanka, bak bu ne yapıyor, bu ne yapıyor?
Hı, harita değişti.
Ay iki ejder alınınca geçenki videoda da öyle oldu benim.
Aynen.
Ondan herhalde. Dur dur ben onu kesim, ben onu kesim. Tak tak. Eyvallah, teşekkürler kardeşim. Güzel çalmadım mı? Tamam artık Tristana'nın dakikaları başlıyor ya. Ebedi bittikten sonra zaten tam dakikası yani. Zyra mı orada? Onu yakalasana kanka bir şekilde. on bir saniye var skillim ama.
W harcadım ya.
Olsun, ben onu bir yerden kapamayı deneyeceğim. Arkadan bir yerlerden dolanıyorum kanka. Ha blue var. Buraya bir ward attı. Ben o yüzden geriden oynayacağım. Beni biliyorlar. Caitlyn ne yapıyor kanka? Öyle bir bana karşı öyle bir oynayış yok.
Geliyorum.
Öldü ki. O da öldü. Ta ayıp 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 bu arada, ayıp.
Tamam. <laughs> İlk asistin olsun.
Vallahi ayıp ay yani.
O şeref asisti.
Seni ben korudum. Ben seni korudum ama. E kanka Zed bende. Sen beni korumadın ama.
Seni
İşte bak böyle, işte bak böyle duolar almayın beyler.
ah be.
Duoya artık bu duoyu istemiyoruz diye hashtag atıp yorum yapın abi. Bu duoyu istemiyorum ya. Ne rezalet bir oyun ya. Ayıptır günahtır de, dermişim arkadaşlar. Şimdi tek kılıcı ama yorum atın böyle. Böyle yorum atın da Utku görsün bunları. Sorun yok arkadaşlar. Kronometre alacağız biraz daha. Koruyucu melek alırsak Zed fıs fasafisi olur derken bizim takımda yani dört yedi akşam var. Intleyip duruyor. Hala da ölüyor. Bu Cannon da tapa takmış durumda. Evet. Beni tekleyecek çok şampiyon var ama sıkıntı yok. Doğduk, hemen koşalım. Şöyle W ile atlayacağım zaten.
Şimdi ben bir şey demek istiyorum.
Söyle kanka.
Ben kili çaldım ama bunların hepsi sırf seni daha iyi koruyabilmek içindi.
Anladım. Kesin onu da aldım. Ne alacaksın? Ordu kalkanı mı alacaksın?
Ee, Rabadon?
E. Yok yok, Rabadon olmaz.
Bak arkadaşlar hep bu, bu var ya, bu jungle'lar, supportlar hepsi böyle. Ben size diyeyim, kanmayın. Kanmayın. T C jungle'ları. Ha öldü bu. Ne yapıyor? Tamam. Bir daha bana ulti açarsa ağzını kırarım bunu. Tamam ben kanka tapı ittireyim artık, yeter. Adamı kestim ya. Bu adam bana ulti açıyor kanka. üç saniyede falan ölüyor. Oo, bizim takım nasıl kesti lan? Bizim Vayne açılmış derken Diana bende. Tek sıkıntı ne biliyor musun Diana'nın bende oluşunda? Eee bu ski tamam gel gel koş koş.
Gelebilirim oraya.
Patlangaç yok. Ben kullanmıştım.
Hızlıyım, yakalarım onu ben.
Tamam tamam burada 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 burada. Ben burada nereye gidiyorsun? Yok dedim patlangaç. Ben burada kanka. Tamam ben sana bıraktım önce.
Tamam, tuttum ben bunu.
Böyle damage'i yetmez ki zaten. Hop.
Oh.
Lan oğlum ah, tek atması normal vuruşta öldürmüştüm ya. Neyse sen de onu alır, intikam al. Oğlum hep beni kesiyor. Bir tane ordu kalkanı alır mısın kardeşim? Onu bas ya bana. <laughs> Bunu koru, bundan koru beni. Bunun gazabından korunmak istiyorum. Neyse güzel güzel, sıkıntı yok.
Şövalye alabilirim.
Ya bu Zed'den çok sinirlendim Zed'e. Zed'i biraz da içinden geçeceğim. Bana sürekli gidip duruyor bak, bak bana koşuyor kanka. Gördün mü? O Zed'i bir yakalar mısın? Flash attı, güzel güzel.
Flash attı lan.
Güzel güzel atsın. Lan bana takmış kafayı kanka. Bak bak bak. Oğlum gelecek abi bana. Manyak ya.
Yok, gelemez.
Katıksız manyak, ben sana diyeyim. Baba oradan geliyorlar. Şu Tris, şu Diana'yı teklerim.
Gelemez de çok kalabalık burası.
Ya da beni tekler kanka.
Ya karşı o kadar kasmış ki hiçbir şey. Benim pozisyon almam lazım ama bizim takımda da pozisyon alınacak bir takımla önemli. Neyse Vayne botu ittirmiş, bayağı kule almış. Karşı kaybediyor arkadaşlar. Öldüm, biraz hata yaptık. Önemli değil. Şimdi düzeltiriz. Kanka orada girmeyin isterseniz. Ben yokum. Ben bir pozisyon alayım sonraki fight. Çünkü Diana kasmış, Zed kasmış. Benim dikkat etmem gerekiyor artık. Tamam. Tamam Vayne oraya devam ediyor kanka. Word aslında Word. Geliyorum geliyorum. Onu basalım, diğer kuleyi vermeyelim ama. Diğer kuleyi verirsek Word olmaz. Lan Vayne niye base atıyor? Vayne base atıyor ama. Oo, inhibitor bile verebiliriz. Tamam güzel. O sattı, öldü o. Güzel güzel ama sen dikkat et. Tamam yürüyorum yürüyorum yürüyorum. Ben toplayacağım orayı. Tamam Kate'i öldüreceğim. Kate öldü. Kate ölecek. Zed de öldü. Hop tamam oğlum, Akshan ne yapıyor? Akshan'dan korktum biliyor musun? Tamam o da öldü lan. Çıkın buradan bir şeyden. Aa ölmeyeyim. Can. Can. Tamam baron baron baron.
Üf üf.
Üf üf iyi üfledin kanka. Sağ ol. Baron baron baron.
<laughs> Rica ederim.
Kanka canman.
Alalım baronu ya. Katliam attık temiz.
Ama ben lifesteal yapmazsam baron hikaye. Var mı orada çiçek böcek?
Kes Gromp'u. Gromp can veriyor ya.
Tamam evet Gromp alacağım da başka bir şey de. Kanka canım bayağı hızlı da ondan. Tamam yine iyi doldurduk. Hemen baron alıyoruz. Bunu zaten bunu biliyorsunuz, baron çocuk. Ben baron çocuk falan diyorum. Neyse mid inhibitörümüzün canına bakar mısın kanka? Son gıdımlarla yaşamış.
Bizim Vayne de taptan inhibitor açtı bu, bu esnada.
Bottan açtı aynen.
Aman evet, tapı bot.
Hop tamam güzel. Ben de bir kronometre almam lazım artık. Şu Diana ultisini. Hatta direkt Zhonya bile alırım ya. Yani o kadar iğrenç çarlar var ki tam Zhonya'lık değil mi? Şunları da aldım. Güzel. Benim itemler tamam.
Hmm.
Tamam şunu da yaptık. Yani bildiğin çünkü şu Diana'nın ultisinden anca Zhonya'lı.
Aklı sonu olabilir.
Aa sana ne yapıyor? Gerek yok.
Tamam.
Geliyorum.
Flash'a flash.
Yoldayım yoldayım yoldayım. Bir de ultisi gitti. Sen onu kovalarsan şimdi kestiririm sana. Geliyorum.
beş saniye W.
Bu ben Akshan'ın range'ini niye görüyorum kanka?
Kamufle oldu menzil o. Görürüz.
Aa, Zed'in W'su yok, kesemez beni. Şimdi üzerine atlayacağım birazdan. Ee, bunu bek bu kadarını beklemiyordum kanka ben.
Ee,
Ama kazanırsınız diye düşünüyorum. Tamam, güzel güzel. Aa, ben doğdum. Akşam doğdurdu. Evet arkadaşlar, hepsi taktikte. Akşam beni doğdurduğu için Word oldu. Hatta oyunu bitirdik. Ya bana böyle her şeylerini atarlarsa kazanamazlar ki kanka. Diana R, Z R, Zyra R. Yani nasıl kazanacaklar fight? İmkanı yok.
bitti oyun bu arada.
Evet, bizimkiler de bitirecek maçı. Kendi oradan base atıyordur. Ben de top wave'i getireyim bari. Bitmezse diye. Allah.
Biterdi de.
Bizim Nami niye midde mesela? Tek başına midde ne yapıyor ben anlamadım.
Ha, tamam.
Aha.
Aynen.
Tamam, güzel. Ben de top'ı ittiriyorum kanka. Nami de bir de ittiriyor kardeşim tek başına ama siz bitirin maçı. Güzel olur bizim için.
Mükemmel.
Evet, bug'lı bir oyuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Riot Games bu bug ne yani bildiğin. Tamam, güzel. Aldın mı kanka orayı? Tamam, ben de midi yarıyorum. Aynen kanka. Aynen. Aynen dayanacağım. Abi bir de Ignite diyor bizim Nami deli ya. Zed bana girebilir. Ben şuradan zıplayayım. Tamam, güzel. Şunların küçüklerini bir daha bırakmayayım.
Geliyorum direkt çok hızlı bir şekilde.
Tamam gel. Benim W yok, o yüzden dikkat edin. Koruyucu melek bitseydi çok rahat edecektim de.
Sıkıntı yok. Sana bir hediyem var.
Ne var ne var diye? He, şövalye mi?
Şövalye.
Ne kadar engeller ki damage'i?
Bence engeller.
Yüzde kaç? Yüzde kaç diyor? Aha. Aa, kaçtı, güzel, tamam. Bak ama şu Zyra'dan yani ne lanet bir çar. Şu ben hemen kuleye vurayım da.
Yüz- Yüzde on beş azaltıyor. Full hasarı.
Yani iyi. İyi. Yo, hiç yoktan iyidir ya.
on beş az mı be?
Hiç yoktan iyidir.
<laughs> Ben giriyorum buraya.
Devam. on beş az değil. İyi. Şu Zed ne yapıyor kanka mesela?
Aynen.
Öldü. Ya öyle öyle bir öyle bir W kullanım yok arkadaşlar. Öyle bir W kullanırsa kafasına Tristana biner. Allah kanka, ben bir şuradan bir W'ye çıkayım.
Tuttum tuttum. Sıkıntı yok, gel.
Şu tamam tamam sen tut, ben Diana'dan korkuyorum kanka zaten. Sıkıntı o değil. Diana. Şu Diana'ya bak kanka ne yapıyor? Bana bana girmek istiyor. Gördün mü? Sana girip bana atlayacak.
Bir Q atsam.
Neyse. Tamam tamam güzel. Bunlar sana fokus atarsa.
Ah be.
Tamam, Diana öldü. Bana girmezse böyle. Allah, bana girdi. Tamam güzel. Hepsi öldü, artık bizim takım maçı bitirir diye düşünüyorum. Akşam neyden korkuyor? Oo, akşam faker. Tak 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 tak.
G G.
Hop öldür. Tamam güzel.
Ha gayret. Şükür.
Şunu da bitirsin. Bitirir mi? Evet, akşam bitirecek de o günleri göreceğiz kanka. on on vuruyor. Hadi akşam.
Versus Minions. Yapabilirsin. Minyonlara karşı galip gelebilirsin.
Oğlum bizim takım niye bitir? Kanka bizim takım maçı bitirmiyor. Z doğdu Z.
Ya.
Yani illa oynayacağız değil mi arkadaşlar? Aa, Vayne'in oynayışı gördünüz mü? Kör. Allah. İkisi de birbirinden kötü. Evet, kazanan Vayne oluyor. Takım maçı bitirecek umarım. Ben de hemen şöyle hayat dansçı itemleri alayım. Hayat dansçı diyorum. Kanıtlamış. Ve maç da bitti. Hemen hasar tablosuna geçip videoyu bitirelim. Bug'lı videomuzu hasar tablosuna bakıp bitiriyoruz. Let's go. Evet arkadaşlar, hasar tablosu şekilde gördüğünüz gibi videoyu beğendiyseniz kanala abone olup bildirimleri tümü açıp video like ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Seviyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.